Merhabalar. Bugünkü videomuzda hem türevin hem de integralin bir arada kullanıldığı, güzel olduğunu düşündüğüm gündelik hayattan bir örnek soruyla karşınızdayım. Dilerseniz sorumuz ve sorumuzun cevabı biraz uzun olduğu için hemen sorumuza geçelim vakit kaybetmeden. Soruda şu söyleniyor. Bir jet motorlu uçağın pist üzerindeki doğrusal hareketi sırasında anlık hızı zamana bağlı olarak V T eşittir A T kare artı B T şeklinde modellenmektedir. Burada T saniye, V T metre bölü saniye, A sıfırdan küçük olmak üzere ve B de sıfırdan büyük olmak üzere şartları verilmiştir. Uçak motorları çalıştırıldıktan sonra hızlanmakta, bir süre sonra maksimum hıza ulaşıp ardından yavaşlamaktadır. Aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Uçak maksimum hıza ulaştığı ana kadar yüz doksan iki metre yol almaktadır. Maksimum hız değeri yetmiş iki metre bölü saniyedir. Buna göre A ve B katsayılarını bulunuz. Uçağın maksimum hıza ulaştığı süreyi bulunuz. Uçak kaçıncı saniyede tamamen durur diye soru bizden istemiştir. Dilerseniz burada videoyu durdurun. Soruyu önce kendiniz bir çözünüz. Takıldığınız noktalar olursa, e, videoyu devam ettirip takıldığınız noktaları kontrol edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz çözümümüze geçelim. Şimdi maksimum nokta koşulu. E, verilen hız fonksiyonumuz V T eşittir A T kare artı B T şeklinde. Maksimum noktaya ulaştığı zaman, yani uçağın, e, sıfırdan hızlanıp maksimum hıza ulaştığında ortalarda, sonra tekrar hızının yavaşlayıp durduğu ana kadar ki o maksimum hız noktasında, e, hızımızın türevine bakmamız gerekmektedir. O noktada hız maksimuma ulaştığı için o noktadaki, e, fonksiyonun, e, eğimi yani türevi sıfıra eşit olacaktır ki uçak o noktadan sonra daha fazla ivmelenmesin ve hızı düşüşe geçmeye başlasın. Önce hızın hız fonksiyonunun türevini alırsak eğer V türev t eşittir d bölü dt A T kare artı d bölü dt B T'den, e, iki tarafın da parçalı parçalı türevini alırsak eğer türevin bildiğiniz kuralı üzerine, e, A T karenin türevi t'nin üzerindeki katsayı başa geçer iki A T olur. T'nin üstündeki, e, ikiyi de bir azaltırız ve t olarak kalır. Yani V türev t eşittir iki A T artı B şeklinde olacaktır. Burada da dikkat ettiyseniz t üssü bir vardır. Bir başa katsayı olarak geçer. T'nin üssü sıfıra düşer. T üssü sıfırda bir olduğu için sadece geriye B kalır. Devam edelim. Maksimum hızın oluştuğu anı büyük T ile gösterelim. Küçük t ile karışmasın. Maksimum hız koşulu neydi? Türevin sıfır olduğu noktaydı hızında. Çünkü artık orada maksimuma ulaşmıştı. V türev büyük T eşittir sıfır anına bakacağız. Ee, burada denklemde V T denkleminde eğer yazarsak eğer Türev denkleminde iki A T artı B eşittir sıfır olacaktır. Buradan da B'yi çekersek eğer her iki taraftan eksi iki A T çıkarırsak B eşittir eksi iki A T olacaktır. Maksimum hız bilgisi verilmişti bize soruda. Maksimum hız yetmiş iki metre bölü saniye olduğuna göre tam o anda, yani büyük T, demin bahsettiğimiz o büyük T anında V büyük T eşittir yetmiş iki olacaktır. Fonksiyonda da bunu yerine yazarsak eğer A T kare artı B T hız fonksiyonumuzda tam o T anında A çarpı büyük T'nin karesi artı B T eşittir yetmiş iki olarak bulunacaktır. Ve demin türev denkleminden B'yi de eksi iki A T olarak bulmuştuk. Bunu burada yerine koyarsak eğer A büyük T'nin karesi, yani şurada eksi iki A T yazıyoruz B gördüğümüz yere. A büyük T'nin karesi artı eksi iki A T çarpı T eşittir yetmiş iki bulacağız. Parantezi açarsak eğer A T kare eksi iki A T kare eşittir yetmiş iki buluruz. Buradan da bunlar sadeleşir. Eksi A T kare eşittir yetmiş iki olur. Buradan da A katsayısını çekersek eğer yetmiş iki bölü T karenin eksili hali olacaktır. Yani eksi yetmiş iki bölü T kare olacaktır. Şimdi e, integralini kullan, integrali kullanacağımız yere geçelim. Dikkat ettiyseniz uçak soruda dedi ki maksimum hıza ulaştığı ana kadar yüz doksan iki metre yol almıştır. Bunu nasıl yorumlayabiliriz? E, hız fonksiyonumuzun sıfırdan o demin bahsettiğimiz hızın maksimum olduğu büyük T anına kadar olan integralini alırsak eğer yüz doksan ikiye eşitlememiz gerekecektir. Buradan da gerekli formüllere ulaşmaya çalışacağız. İntegrali alalım. E, sıfırdan T'ye e, V T hız fonksiyonumuz neydi? A T kare artı B T idi. D T'ye göre eşittir yüz doksan iki olacaktır integralin sonucu. Terim terim alırsak integralleri. İlk önce şu kısmı alalım. A T kareyi. E, bildiğiniz üzere türevin tersi olduğu için integralde ne yapıyorduk? T karenin integrali üssü bir arttırıyoruz. E, üssün arttırdığımız sonucunu da paydaya payda olarak yazıyoruz. Yani A T kare D T'nin integrali eşittir A çarpı T üssü üç bölü üç olacaktır. İkinci terimde yani B T'nin integrali ne olacaktır? Burada T'nin üstünde bir var. Bir üssü bir arttırıyoruz. T kare oluyor. Paydaya da arttırdığımız üssü yazıyoruz. Yani T kare bölü iki oluyor. B katsayımız da olduğu için B T D T'nin integrali B çarpı T kare bölü iki olacaktır. Dolayısıyla sınırları da uygularsak eğer büyük T ve sıfır arasında olacağı için integral, sınırlı integral A T küp bölü üç artı B T kare bölü ikinin yüz doksan ikiye eşit olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. T yerine sıfır yazdığımızda çıkaracaktık. T'ler hep götüreceği için birbirini sıfırdan. Onu eksi olarak yazmamıza gerek yoktur. Şimdi A ve B'yi yerine yazalım. Ee, önce B kısmını yazalım. B'nin eksi iki A büyük T'ye eşit olduğunu bulmuştuk. E, A'nın da demin eksi yetmiş iki bölü T kare olduğunu bulmuştuk. Buradan B eşittir eksi iki A büyük T'den eksi iki A yerine de eksi yetmiş iki bölü T kare yazıp T ile çarpacağız B'ye ulaşmak için. Eksi eksiyi götüreceği için B eşittir yüz kırk dört bölü t olarak B katsayımızı bulmuş olduk böylelikle. E, integralde yerine koymaya başlayalım ki büyük t'ye oradan ulaşabiliriz. Neydi demin integralimizin sonucu, sınırlı integralimizin sonucu A T küp bölü üç artı B T kare bölü iki eşittir yüz doksan iki idi. Şimdi A gördüğümüz yere eksi yetmiş iki bölü t kare yazacağız. Şuraya eksi yetmiş iki bölü t kare çarpı t küp bölü üç olacak sol taraf. E, artı B t kare bölü ikiden B gördüğümüz yere de demin bulmuştuk yüz kırk dört bölü t, onu yazıyoruz. yüz kırk dört bölü t çarpı t kare bölü ikiden bunu yüz doksan ikiye eşitliyoruz. Denklemi devam ettirelim. Burada eksi yetmiş iki bölü t kare çarpı t küp, yani şu kısım eksi yetmiş iki t olacaktır. E, çünkü t küp bölü t kare t olacaktır. Şimdi üçe bölersek eğer, yani burada da sonucu üçe bölüyorduk. E, yetmi-, eksi yetmiş iki t bölü üçten eksi yirmi dört t olacak ilk kısmımız. İkinci terimimizde yüz kırk dört bölü t çarpı t kareden yüz kırk dört t çıkar. Buradan da ikiye bölersek yüz kırk dört t bölü ikiden yetmiş iki t olacaktır. Yani sınırlı integralde bulduğumuz büyük t'ye bağlı parametrik denklem şu hale gelecektir. İlk kısım eksi yirmi dört t, ikinci kısım yetmiş iki t. Bu da toplamları eşittir yüz doksan iki olacaktır. Buradan şu ikisinin toplamı kırk sekiz t yapar. Bu da yüz doksan ikiye eşittir. Buradan her iki tarafı kırk sekize bölersek eğer t eşittir, yani büyük T eşittir dört saniye olarak bulacağız. Yani uçak, e, sıfırdan dört saniyeye kadar, e, en yüksek hızına ulaşıyor dördüncü saniyede. Şimdi buradan A ve B katsayılarımızı bulalım. Soruda onu istemişti. A neydi? Eksi yetmiş iki bölü t kareydi. Yani eksi yetmiş iki bölü dördün karesi t'yi dört bulduk. Eksi yetmiş iki bölü on altı. Buradan sekiz ile bölersek her iki tarafı payı ve paydayı eksi dokuz bölü iki olarak A katsayımızı, katsayımızı buluruz. B de yüz kırk dört bölü t'den yüz kırk dört bölü dörtten yetmiş iki bölü ikiden otuz altı olarak buluruz. Peki uçak ne zaman durur? Şimdi hız denkleminin sıfır olduğu noktada uçağın hızı sıfır olacaktır. O da uçağın durduğu andır. Yani hız fonksiyonumuzu, hız denklemimizi sıfıra eşitleyeceğiz. Yani V T eşittir sıfırın köklerine bakacağız. Buradan A T kare artı B T idi hız fonksiyonumuz. Bunun sıfıra eşit olduğu noktalara bakacağız, T anlarına. Burada T parantezini alırsak eğer T çarpı parantez içinde A T artı B eşittir sıfır olacaktır. Dikkat ettiyseniz bir kökümüz T eşittir sıfırdır. Bu da çok doğaldır. T eşittir sıfır anında uçak, e, harekete geçmek üzeredir ve hızı sıfırdır. Orada uçak kalkışa başlamıştır. E, bizde ama uçağın o sıfırdan hızlanıp maksimum hıza ulaşıp sonra tekrar yavaşlayıp durduğu andaki T'yi soruyor bizden. Böylelikle diğer köke bakacağız. Bu kökü bulmamız bir şey ifade etmiyor.
Diğer kökte A T artı B'nin sıfır olduğu andır. Buradan da katsayıları biliyoruz artık. Demin bulmuştuk. A yerine eksi dokuz bölü iki yazıyoruz. Eksi dokuz bölü iki t artı B de otuz altı idi eşittir sıfırdan. Eksi dokuz bölü iki t eşittir eksi otuz altı buluruz. Her iki tarafı da eksi iki bölü dokuz ile çarparsak eğer buradan t'yi sekiz saniye olarak buluruz. Yani uçak sıfır anında sıfır hızla harekete başlıyor. Jet motorları açılıyor. E, dördüncü saniyede maksimum hızına ulaşıyor pistteyken. dört saniye ondan dört saniye sonra, yani toplamda sekiz saniye sonra da uçak tekrar yavaşlayıp durma noktasına geliyor. Yani sorumuzun cevabı A katsayımızı sormuştu. Eksi dokuz bölü iki. B katsayımızı, B katsayımızı bulmuş, sormuştu. otuz altı olarak bulduk. Yani hız denklemimiz eksi dokuz bölü iki t kare artı otuz altı t olmuş oluyor buradan. Bu katsayıları bildiğimiz için. Diğer soru neydi? Uçak ne zaman maksimum hıza ulaşırdı? Büyük T anı demiştik ona da. T eşittir dört saniye sonra uçak maksimum hıza ulaşır. Uçak maksimum hıza ulaştığında da yüz doksan iki metre yol almış oldu. Ve T eşittir sekiz saniye sonra da uçak başlangıcından sekiz saniye sonra tamamen durmuş olur. Böylelikle hem sorumuzun hem de videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlar kısmında bu tarz olur, başka bir matematik konusu olur. Hangi konudan soru çözmemi isterseniz yazınız. Seve seve yardımcı olurum. Eğer, e, bu videoyu izlemeyi hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi, e, bu tarz içeriklerin devamını izlemek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayınız. E, ve bu videonun, e, ilgisini çekebileceğini düşündüğünüz bir arkadaşınız, arkadaşınız varsa onunla da paylaşırsanız çok sevinirim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat ediniz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.